Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Bugün omuz ameliyatı oynuyoruz. Yani bir ara ameliyat serisi Enes çekmişti. Sonra yüklemiştik bu omuz ameliyatı. Boyun görsel ameliyatı. Tamam, ok. Öğrenelim, devam et. Birazcık sesini kısalım. Böyle tutalım. Benim yanımda bilgisayarım. Oh my god, benim yanımda. Tamam, okey. Geldik şimdi. Çok iyisin doktor, şimdi telefonu açtım. Bana ha. Beni de bağlama zehirlenmiş. Çok iyisin doktor şu anda. Orada kalp gösteriyor. Evet. Bravo doktor, şimdi ne? Bravo doktor, şimdi intravenöz anestetikini enjekte et. Bu mu? Şırınga. Şimdi tamam. Bir dakika. 100 oldu. Ben dokundum. Ha. Ameliyat iğneye batırdık ve öldü yine. Şimdi hastanın uykuya dalmasını bekleyelim. Uyusun da büyüsün. Ne? Mükemmel açmadan önce hastanın derisini temizleyin. Ne? Antistepliği alın. Antistepli nerede? Ha, burada. Ben de. Çocuğa yazık.
Aferin. Çocuk da ağlamadı. İyi çocuk. Aferin. Çocuğun şimdi açılacak yerini. Oh my god. Biz pro doktoruz. Nişler. Hayır. Oyamaz. Lütfen antrokop. Okuyamam. İyice midem bulandı. Doktor hastanın kamerayı kullanmam gerek. Kamerayı kullanmayı kesin. Tendonu görmeliyiz. Tendon ne? Tendon ne? Göremiyorum. Ha. Beynim yandı. Oh my god. Of. Doktor profesör ne? Tamam, şimdi kemik tıraşı aldım kardeşim. Ne yapacağım? Yaşıyor mu çocuk? İyi, ne yaptınız lan çocuğa? İyice çocuğu öldürdüler. İyi çıkarın doktor şimdi. Çekiç ve çivi. Evet. Süpersin doktor. Şimdi kana grepsi. Bu. Ah, evet. Oh, tamam, kapat. Ama hala var. Dikiş, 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 dikiş. Her an kapı gelebilir. Çocuğun vücudunda bildiğin resim çizdik şimdi. İpi kol kemiğine geçirelim. Kavracım ne? Ay, ay. Midem bulandı. Oh. Azalıyor süremiz. Doktor. Ölebilir çocuk. Anlatabiliyor muyum kardeşim? Ölebilir doktor. Şimdi kemiğin tornavida. Tornavida, tornavida. Ha. Bildiğin demir tornavida. Bir dakika arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel. Şimdi kemik vidası aldık. Alalım bir, hadi hadi, şimdi kemik vidasını kol kemiğine geçirelim. Amin. Mükemmel. Lütfen makas, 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 makas. Makasa bak, yamulmuş. Ölmesin de çocuk. Tamam. Çıkart. Çıkart. Ok ok. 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 Tamam. Hayır. Hayır. Ölüyoruz. Hayır. Hastayı kaybettik. Eyvah. Doktor. Hastanın bu ameliyat bitene kadar. Çok çok az kalmıştı. Dur, çok saçma. Tek bir matkabı çekecektik. O kadar. Yani. Mantıksız. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İki senedir aşağıdan diye beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye bye.